Merhaba arkadaşlar, SEVİM BEYAZIN Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik güzel bir yaz tatlısı tarifi vereceğim. Malzeme listemi size tanıtayım. 1 litre sütüm var. 200 mililitre süt kreması, sıvı kremam var. 1 su bardağı toz şekeri, bardak ölçüm bardağı 200 mililitre. 2,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı unum var. Bir tane vanilya şekeri, 1 yumurtanın sarısı ve böyle evde çürümeye yüz tutmuş meyvelerimiz. 6 tane şeftali, 3 tane nektarin var. Şöyle 2 tane de kayısım var. Üzeri için 2 yemek kaşığı şeker. Buyurun tarife geçelim. Arkadaşlar öncelikle meyvelerimi yıkadım hepsini. Şöyle elime eldiven giydim ama parmağımı kestiğimden dolayı şu şekilde şeftalilerim bayağı bir yumuşamış benim. Şu şekilde gelişi güzel doğrayacağım. Şöyle küp küp hepsini doğradım. Bütün meyvemi bu şekilde doğrayacağım. Şöyle kalkan kabuklarını alıyorum üstünden. Evet arkadaşlar, bütün meyvemi doğradım. Daha henüz doğramaktayım. Daha tam doğrayamadım da. Şöyle elimden geldiğince hepsini doğramaya çalıştım. Herhangi bir meyve olur, fark etmez. Bunu kullanmayacağım anne. Çürümüş. İstediğin evinizde ne varsa elinizin altında herhangi bir meyve olur. Hiç fark etmez. Ben şeftali, nektari vardı. Onlarla yapıyorum. Evet arkadaşlar, meyvemi ocağıma aldım. Üzerine şöyle 2 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Şöyle meyvelerimi hafif bir kaynar gelene kadar soteleyeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi meyvelerimiz kaynadı ve sulandı. Gördüğünüz gibi suyu var. Hafif suyunu çekene kadar bu şekilde biraz pişireceğim bir 5 dakika daha. Sonra kenara alıp soğutacağım. Ara ara hafif şöyle dibini tutmasın diye karıştıralım. Tabii ki ezmeyecek şekilde karıştıralım. Benim meyvelerim yumuşak olduğu için kabuklarını kendiliğinden soyuldu. Hiç sorun değil. Bu şekilde kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimi yapmak için sütümü tencereme ilave ediyorum.
Ardından yumurtamı, nişastamı, toz şekeri ve unumu da ilave ettikten sonra şöyle homojen hale gelene kadar güzelce çırpacağım ve ocakta altını açıp pişmeye bırakacağım. O arada meyvelerim de kaynıyor bir yandan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimiz göz göz oldu. Şöyle hemen kenara alıyorum. Üzerine vanilyasını ekliyorum ve süt kremasını da ekliyorum. Şöyle güzelce çırpacağım. Şöyle tekrar üstüne alıyorum. Bir taşım daha kaynatıp ocaktan hemen soğumaya, daha doğrusu soğumaya bırakmayacağız. Çünkü meyvelerimizi paylaştıracağız kuplarımıza. Ardından hazırladığımız muhallebi üstüne dökeceğiz. Arkadaşlar hemen şöyle meyvemi kenara alıyorum. Pişmiş meyvelerimi ve sütüm kaynayana kadar bu şekilde çırpıyorum. Gördüğünüz gibi süt kremasını koymadım ve vanilyayı onu kaynadıktan sonra içine ilave edeceğim. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde meyvemi hazırladım. Şöyle 10 dakika yakın kaynattım. Şöyle hafif kuplarımın altına birer 1,5 yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Çok güzel meyve kokusu geliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde dağıttım ve şimdi süt kremamı hemen şöyle bir aparatım var, içine ilave ediyorum muhallebimi. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar boşaltıyorum ve oda sıcaklığına geldi mi buzdolabına alıyorum. Daha sonra üstüne kalan meyvemizi tekrardan gezdireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde ben meyveli soslu olarak 8 tane hazırladım. 2 tane de sade muhallebim çıktı.
Daha doğrusu meyvem vardı ama ben koymak istemedim. Çünkü kızım bir tanesi meyveyi sevmiyor içinde. Ona sade ayırdım. Şöyle bu şekilde oda sıcaklığına geldim, buzdolabına kaldıracağım. Üstleri güzelce donana kadar. Donduktan sonra kalan meyvelerimizi tekrar paylaştıracağım hepsine. Ve üzerine süsleyeceğiz hep beraber. Tamam, bu kadar anne. Evet arkadaşlar, yaptığım tatlı soğudu tamamen buzdolabında. Yaklaşık 1-1,5 saat kadar gördüğünüz gibi soğudu. Ve şimdi üzerine kalan meyvelerimi şöyle dağıtacağım. Şu şekilde bütün kuplarıma pay edeceğim meyveyi, arta kalan meyveyi. Sizlere de tavsiye ederim. Çok hafif bir yaz tatlısı ve bu tamamen benim kendi tarifim. Evet, hepsine şöyle yerleştirdim güzelce. Evet arkadaşlar, ben servisi için şöyle iki tane şeftalim, iki tane de nektarim var. Üstünü süslemek için şu şekilde ince dilimlere ayıracağım. Şöyle kenar ucunu aldım. Şöyle ince ince dileceğim. Krem şanti sıktıktan sonra üstüne dekorasyon olarak yerleştireceğim ve nane yaprağıyla hem şeftali hem nektari dilimliyorum. Ben şöyle üzerine sıvı kremadan şu şekil aparata koydum. Üstüne sıkıyorum. Sizler krem şanti de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde hazırladım sunumumu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tatlımın adı bu arada <laughs> Sevim'in yaz tatlısı olacak. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Allah'a emanet olun ve bizleri desteklemeyi unutmayın.
Güzel olmuş, güzel, çok güzel görünüyor. Herkese tavsiye ederim, yazdır. Meyve çok.
Aynen, duydunuz annemi, deneyebilirsiniz.
Yapsalar yesin.
Evet arkadaşlar, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ben şöyle dilimlediğim meyveleri üzerine şöyle çaprazlamasına yelpaze şeklinde, şu an size ters görünebilir, şu şekilde yerleştiriyorum.
Maalesef devrilmeler oluyor. Evet, şu şekilde. Ve üzerlerine şöyle birer nane yaprağı ilavesi yapacağım. Arkadaşlar şöyle meyvemin sosu kaldı dibinde. Zayi olmasın diye şöyle üzerine gezdireceğim. Arkadaşlar şimdi kaynanama deneteceğim. Anne dene. Tatlının şöyle içinden ve meyvesinden göster anne.
Tadına bakayım.
Şu alt muhallebisinden de biraz tattır. Nasıl?
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Anne şöyle yakın göster. Görsünler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ipeksi bir dokusu var. Sizlere de tavsiyemdir. Şöyle yaz günlerinde tatlı sevdiklerinize yapmak isterseniz denemenizi tavsiye ederim.
Çok güzel olmuş. Çok. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hı. Çok güzel olmuş. Herkese tavsiye ederim. Nas dost hepsi bizi izlesinler. Bize destek olsunlar.
Duydunuz annemi.